Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, İnceleme Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz şey gördüğünüz gibi bir kitap ve e, şu anda gündemde yeni yayınlanmış bir kitap. Bu kitabı e, oğlum için aldım. Çünkü kendisi Varol Yaşaroğlu'nun tüm kitaplarını tek tek okuyarak bitirdi. Ve o kadar eğleniyor ki o kitapları okurken. Haziran iki bin yirmi gördüğünüz gibi yeni basılmış bir kitap. Fırçala Dişi Bitir İşi. Ee, Varol Yaşaroğlu'nun daha önceki Kral Şakir serisinin hepsini tamamladık ve kütüphanemizde yer aldı. Dolayısıyla gelecek için çok güzel bir yatırım oldu. Kitap e, büyük bir hazinedir. Çocuklara alacağımız kitaplar onların e, en büyük hazineleri olacak. Bu konuda şöyle söyleyeyim. Bu kitabın değeri burada gördüğünüz gibi otuz iki T L. Fakat ben e, B K M Kitap Yayın Evi'nden aldım. Biraz daha uygun oldu. Uygulama indirdiğim için de ücretsiz kargo ile gönderildi. E, tahminim yirmi iki T L falandı ücreti. Onun dışında başka kitaplar da tabii satın aldım. Burada şöyle incelersek Fırçala Dişi Bitir İşi, kitabın sahibi Varol Yaşaroğlu'nun güzel bir imzası ve smile emojisi oluşturulmuş. E, kitabın başında Çürük Ali ve Mikrop Necati. <laughs> Türk isimlerinin kullanılması, e, dişin ve diş temizliğinin e, bu kadar özen gösterilerek kitapta yer alması ve çocukların bu konuda bilinçaltına yerleşmesi açısından oldukça değerli bir kitap aslında. Burada tabii şöyle bir göstermek gerekirse korona ile ilgili de bilgi verilmiş. Koronanın e, ne olduğunu çok güzel resimlerle anlatmış. Tabii bunu şu anda çocuklar fazlasıyla e, gazete, sosyal medya ve televizyonlardan öğreniyor ama burada daha eğlenceli olarak ve el yıkamanın, maske takmanın önemi, bunlar da yine aslında gelecek için, çocuklar için önemli. Süt dişleriyle ilgili başlamış burada açıklama yapmaya ama karikatürler o kadar güzel ve net cümlelerle anlatılmış ki e, çocukların bunları anlamama ihtimali yok. Bence altı yaş, yedi yaştan itibaren bu çocuklar için, e, yani altı yedi yaş grubundan başlayan çocuklar için uygun. İçeriğini e, zaten bilmiyordum alırken ama çizgi filmleri var, daha önce onları izliyordu oğlum. Bence gayet güzel. Şöyle size göstereyim. Evet, içinde de tabii sürprizimiz kitap ayracı hediyesi var. Kendi orijinal kitabın e, dışı ciltli. Zaten bu Kral Şakir serisinde de aynı şekilde ciltli aldık. Bu daha e, güzel ve daha kaliteli duruyor ve kütüphanesine koyduğunda da en azından bir değer sahibi oluyor. E, almak isterseniz birçok tabii e, satış noktaları var.
Ama dediğim gibi ben e, piyasadaki uygun satış ama B K M kitabın şu anda kargosu biraz sıkıntı. O da diğer kargo firmalarıyla alakalı. Bence yayın evi gayet iyi. E, hızlı servis veriyorlar ve fiyat oldukça uygun. Bugünlük de bu kadar. E, bizi takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bir video ile karşınıza geleceğiz ve sizlerin merak ettiği, almadığı ama almak istediği şeyleri sizler için inceleyeceğiz. Tamamen bir anne olarak çocuklara değer verdiğimiz için ve paranın bu kadar zor kazanıldığı bir dönemde harcamanın da ona göre mantıklı yapılması için ben kendi temin ettiğim, aldığım şeyleri sizinle de paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.